Bugün biz bamya çorbası, yemeği de deniliyor. Ama görüyorsunuz harika bir lezzet oldu. Bunu kiminle yaptık, nasıl yaptık? Tabii ki şef arkadaşım Arzum Thermogusto ile yaptık. Şimdi isterseniz beraber nasıl yaptığımızı gösterelim. Hadi başlayalım. Arzum Thermogusto'nun tarifine göre bamya çorbamıza başlıyoruz. O ne diyorsa onu yapacağız. Tabii bamya çorbası yapıyorken bir püf noktası var. Gözle görülmeyen ince dikenleri var bamyanın. İşte bunlar bizi rahatsız eder. Ve bu dikenleri aldıktan sonra sıcak suyumuza koyuyoruz. Efendim kapağımızı açtık ve soğanlarımızı attık. Şöyle soğanlarımızı bir doğrayalım. Görüyorsun değil mi? Ben biraz tereyağını seviyorum. Domatesimizi atıyoruz. Burada ince bir ayrıntı var. Arzu eden salça, acı biber salçası ya domates salçası atabilirsiniz. Kolaylık arıyorsan var, pratiklik arıyorsan var. Ben hiçbir şey bilmiyorum, bıçak bile tutmuyorum diyorsan o bile hiçbir sorun değil. Bu arkadaşım her şeyi sizin için harika bir şekilde yapıyor. Ben zannediyorum ki benden hızlı şef yok, benden hızlı şef çıktı. Şimdi bu işlem de bitti. Suyumuzu koyuyoruz. Yine hiç kendimiz ister yorum yapabiliriz. İstersek de birebir tarifi uyarız. Ben birebir tarifi uyuyorum. Tuzumuzu attık. Arzum Thermogusto ile iştah açıcılar, yemekler, tatlılar, çorbalar ve birçok Türk mutfağına ait ürün, yabancı mutfaklara aitlerde standart bir hale gelecek. Ne zaman, ne vakit yaparsa yapsın aynı lezzet, aynı kalite. Efendim bu karıştırma işlemimiz de bitti. Ne kadar kolay ve pratik. Ve bamyalarımızı döküyoruz. Olmazsa olmaz bamyanın ekşisi. Bunu mevsiminde koruk kullanarak da yapabilirsiniz. Ve karabiber.
Çalıştırıyoruz. 25 dakika sonra bamya çorbamız hazır efendim. Evet. Türk mutfağında bamya çorbası ve yemeği çok ayrı bir yeri vardır. Ve geleneksel bir yemeğimiz. Bamya o kadar seviliyor ki Osmanlı Sarayı'nda bamyacı başı var. Ve bamyacı başı İstanbul Sarayburnu'na sabahleyin İstanbul ve civarından gelen bütün bamyalar toplanır ve bekler. Bamyacı başı gelir, sarayın bamyasını alır ve ondan sonra satışa başlar. Bu kadar önemli. Hatta o kadar önemli ki cirit takımları var iki tane ta Çelebi Mehmet döneminden lahanacılar ve bamyacılar. Şu andaki derbiyi düşünün. O kadar önemli ve değerli. Topkapı Sarayı'nda hala bamyacılar anıtı böyle bir sütunda duruyor. İsteyen görebilir. Efendim bugün iftar sofrası için şef arkadaşım Arzum Thermogusto ile harika bir bamya çorbası yaptık. Ürünü daha detaylı görmek istiyorsanız arzum.com.tr'ye uğramayı unutmayın. Afiyet olsun.